Bak çok tehlikeli biri.
Sinemadayız arkadaşlar.
Lakabı kıymetli majesteleri.
Şu an sinemadayız arkadaşlar.
Yılın en komik, en eğlenceli filmi Manu on Şubat'ta sinemalarda.
Evet arkadaşlar burada.
Çanakkale'ye kadar durmak yok.
Evet arkadaşlar sinemadayız. Evet arkadaşlar film başlıyor. Galaktik Tayfa filmin adı. Arkadaşlar film başladı.
Ağları çek diyor. Ulan ne bağırıyorsun? Lan oğlum sen bana bağır demedin mi? Bağır dedim de kulağımın dibine mi bağır dedim ya? Tövbe estağfirullah. Hem bağır deyip durursun, hem kızıp durursun. Sadıç, bak bir.
Arkadaşlar Galaktik Tayfa.
Akın, iyi ki bu gözlemevi etkinliğine gelmişiz. Hmm, ne kadar çok yıldız var. Toplamda kaç tanedir?
Bir kuadrilyondan fazla.
Ah, kuadrilyon mu? O ne?
Sayı abi.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.
Öyle sayı mı olur? İnsan